Ve fenerbahçeli yorumcu Serdar Ali Çelikler vole programında ezeli rakip Galatasaray'ın osimhenden sonraki büyük yıldız transferini paylaşırken Fenerbahçe yönetiminin kesin yapmak istediği üç transferi de açıkladı. Neler mi dedi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Çelikler yayında Galatasaray Mohamed Salah'ı transfer etmeyi ciddi anlamda düşünüyor derken Salah da Aralık ayına yaklaşıyoruz ancak şu ana dek kulüpte kalmam için herhangi bir teklif almadım. Ayrılma ihtimalim kalma ihtimalimden daha yüksek. Hayal kırıklığına uğradım konuşmasıyla yoksa Salah Türkiye'ye mi geliyor dedirtti ve Serdar Ali Çelikler devamında şimdi Szymanski'yi sattırmıyor hoca kardeşim. Zaten oyuncuyu isteyen de yok haliyle. İsteyen de olmaz ama Fenerbahçe üç tane oyuncu alacak. Onu size söyleyeyim. üç oyuncunun biri büyük ihtimalle Talisca, biri Medina. Şu an Medina alınıyor. Fenerbahçe vazgeçer mi bilmiyorum. İmzalanmış bir durum yok ama sözlü anlaşmaların tamamı bitti. yüzde doksan beş Fenerbahçe'de ve üçüncü oyuncu da stoper alacak yönetim. Sol stoper. Hoca da stoper istiyor ve doğrusunu yapıyor. Sol bek istemiyor. Sol bekte oynayabilen bir stoper istiyor. Bu arada En-Nesyri'ye otuz dört milyon euroluk bir resmi teklif geldiğini düşünmüyorum. Sözlü teklif var ama ben olsam tahterevanla götürürüm. Vallahi ben formülü verdim. A. En-Nesyri'yi otuz dörde sat. sekiz milyon euro civarında Vedat Muriqi bitirirsin. Hemen al. Seneye Dzeko'nun yerine pivot santrafor boşluğunu doldurursun. B. En-Nesyri'yi sat. Mitrovic'i al. Şu sıralar Mitrovic fiziken iyi değil. Bunu Avrupa Şampiyonası'nda gördük ama yine ligde on dokuz gol atmış. Mitrovic'i al. Bu sene yüzde elli katkı verir ama seneye daha çok katkı verir. Mitrovic'in yüzde ellisi En-Nesyri kadar eder açıklamalarında bulundu.